Buradan güzel geldi. iki bin sekiz yüz seksen aldık. Bunu boş geçirdi. yedi spin kaldı derken kancayı saldı aşağıya. Ödemeli getir. Ödemeli getirmedi ama olsun, burayı çarpacağız. iki bin beş yüz doksan iki de böyle geldi. Güzel. Devam. İki tane daha vereceksin çarpı üç için. Hadi. İki tane ya. Taşımayacak gibi duruyor. üç spin kaldı. Bir tane getirdi. İki spinde bir tane daha gelirse çarpı üçteyiz. Hadi. Son spin. Hatta son iki spin. Süpersin be. Süpersin, geldi. beş bin yedi yüz altmışta böyle aldık. Çarpı üçü de gördük. Burası güzel ödeyecek.